Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, yeni video yüklediğim zaman bildirim alabilmek için zil tuşunu aktif etmeyi ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Selamünaleyküm, Palpolisi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda Çin'den bir akü şarj aleti aldım. Bakalım nasıl çıkacak. 3.40 dolara aldım. Merak ediyorum yani 3.40 dolara alınan bir akü şarj aleti ne kadar iyi olur, ne kadar sağlam olur bilmiyorum. Bunun hemen kutu açılımını yapalım. Sonra bir deneyelim bakalım. Hemen ürünümüzü açalım. Şöyle. Şöyle bir kablosu çıktı. Ve şurada çok küçük bir şey, şöyle 1 metre gibi. Hemen şurayı göstereyim. Şöyle. Şurada şöyle şurayı korumak için şöyle bir şey yapmışlar şöyle. Şuraları çekip şuradan aküye takıyoruz. Şöyle. Şurayı da takıyoruz. Siyah kırmızı. Acaba bunları hangisi artı hangisi eksi?
Hiç üzerine işaret falan da koymamışlar. Artı eksi diye. Allah Allah. Bildiğin sallama bir şey yapmışlar. Normal arabalar için de olur. Motorlar için. Ne bileyim, traktör için. Yani aküsü olan her şeyi şarj edebilir. Ama ne kadar iyi şarj eder onu bilmiyorum. Bunun hangisi artı hangisi eksi olduğunu bir bilseydik. Neyse. Bunu ben bir araştırayım, sonra hemen aküde deneriz. Arkadaşlar ben bunu araştırdım. Bu kırmızı olan artıya, bu siyah olan da eksiye takılıyor. Hemen bunu arabamıza takalım. Hemen bunu kabloya takalım, elektriğe. Elektriğe taktığımız zaman şurada hemen bir sarı bir ışık yanıyor. Hemen kırmızı olanı artıya, siyah olan da eksiye taktığımız zaman hemen şurası kırmızı oluyor, bakın. Çıkartıyorum. Sarı yanıyor. Taktığım zaman, şarj olduğu zaman hemen kırmızıya dönüyor. Galiba burası tam dolduğu zaman, akü tam dolduğu zaman burası sarı olur diye düşünüyorum. Bu şekilde şarj ediyor. Kaç dakikada şarj eder ama bilmiyorum. Yani en aşağı 20 saat bir durması gerekiyor bunun en aşağı. Tam doldurması için.
Kullanışlı güzel bir şeye benziyor ama. Bu müstakil evi olanlar kapısının önünde şarj edebilir ama apartmanda olanlar için biraz sıkıntı. Apartmanda olanlar aküyü sökse eve getirse bu sefer de teyipte falan bir sıkıntı çıkabilir yani. Bazı arabalarda biliyorum teyip çıktığı zaman çalışmıyor. Yani bu şekilde bu gibi sorunlar çıkar yani eğer ki söktüğünüz zaman. Akü söküldüğü zaman arabanızda ne gibi problemler çıkar onu araştırırsınız. Bu şekilde şöyle şuraya koyup şöyle yapıp şöyle kapıyı şöyle kapatırsak bu şekilde şarj etmeye devam eder bu. Böyle beklemesi gerekiyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar. Ürünün linkini videonun hemen altına bırakacağım. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Lütfen ekranda bulunan videolardan birine tıklayın.
Please click on one of the video on the screen.
Klicken Sie bitte auf eines der Video auf dem Bildschirm.
الرجاء النقر فوق واحد من شريط الفيديو على الشاشة.
Пожалуйста, нажмите на один из видео на экране.